Sol T V'de her hafta yayınlanan Kültür Sanat Bülteni yenilenen içeriğiyle Sol Kültür adıyla cumartesi günleri aynı saatte sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Her hafta konuk edeceğimiz farklı disiplinlerde sanatçı dostlarımızla bir yandan üretimlerini konuşurken diğer yandan da kültür sanat alanına yön veren tarihsel ve güncel gelişmeleri birlikte ele alacağız. Söyleşilerimizin ardından ele aldığımız konuyla ilgili sanatın başka alanlarında üretilen eserlere yer verdiğimiz okuma, dinleme ve izleme önerilerimiz yer alacak. Sol Kültür'ün yenilenen yüzüyle yayınlanan bu ilk programının konuğu Sol Sahne. altı Nisan'da Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde premier yapan Rosa Lüksemburg oyununu oyunun yazarı ve yönetmeni Yüksel Aymaz ve oyuncular Haris Simeonidis, Deniz Eylem Çubuk, Eray Karadeniz'le siyasi tarihin en önemli isimlerinden Marksist filozof Rosa Luxemburg'un hayatını, siyasi geçmişini ve duygusal yaşamını onların ağzından dinleyeceğimiz söyleşinin sonunda bir kısmı Lüksemburg'un anısına Brecht şiirlerinden yola çıkılarak yazılan bir beste ve Lüksemburg'un yaşadığı dönemin politik atmosferini yakalayabileceğimiz bir de kitap önerimiz var. İyi seyirler.
Tüm hayatım bitmeyen bir kavgaydı. Çok küçük yaşlardan itibaren fiziksel engelimle savaşmak zorunda kaldım. Böylece okula zorlukla yürüyerek gidebilirdim. Bir kızın nasıl davranması gerektiğine dair normlarla savaşmak zorunda kaldım. Kendi yolumu özenle, yüksek öğrenim.
Ben Haris Simeonidis, yirmi altı yaşındayım. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunuyum. Rosa Lüksemburg projesinde Rosa'yı canlandırıyorum. Projenin ilk oyuncu arayışını seçmesini gördüğümde kendime çok örnek aldığım, çok önemli bir politik figür olduğunu inandığım, çok saygı duyduğum ve hayranlık beslediğim ve kendime çok benzettiğim bu karakteri tabii ki hani yaş olarak ve deneyim olarak canlandırmak e, zor olacaksa bile şansımı denemek istedim. Ve de <laughs> şansım yaver gitti ve oldu. Rosa Luxemburg e, çok çok önemli bir aktivist. Çok ciddi mücadeleler vermiş, kendi canını feda etmiş, e, çok önemli bir kadın karakter. Bir oyunun, bir tiyatro metninin sadece bir kadın karakterinin e, hayatını anlatması çok güzel ve önemli. Hem de bunun politik olması e, kat be kat benim için daha önemli. Kendimi bağdaştırdığım, özümsediğim Yakınlık kurduğum çok fazla yönü var Rosa Luxemburg'un. Ee, dünya barışını savunuyor olması, antimilitarist olması, e, sadece kadına ve insana değil, işçilere, e, sınıfsal farklara değil, e, hayvanlara da, doğaya da bir o kadar önem vermesi ve onlar için de mücadele etmesi, onlar için de eğitim, öğretim görmüş olması, verdiği bütün o emek ve savaş ve mücadele, ben de <laughs> hepimiz kendi çapımızda e, veriyoruz. Dolayısıyla hani yakın bulduğum, örnek aldığım çok önemli bir kadın figür. E, Canlandırmaktan da gurur duyuyorum. Ben metnin de kadının e, mücadelesinin de çok evrensel olduğunu düşünüyorum. Şu anda da e, hem ülkece hem de dünyaca bir e, savaşa doğru gidiyoruz. Bu süreçte de ve her zaman güncelliği olan, devamlılığı olan bir e, mücadelesi var metnin ve kadının.
Daha önce de söylediğim gibi hiçbir şey bilmiyorum. Bizler gazeteciyiz, adlarımız da Anna Maçke ve Otto Angerman.
Ama bildiğim bir şey var. O da bunların gerçek adlarınız olmadığı. Doktor Luxemburg. Eray Karadeniz ben. otuz yaşındayım. Kadir Has Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunuyum. Ee, Rosa Luxemburg oyununda on bir farklı karakter oynuyorum. on bir farklı erkek karaktere canlandırıyorum. Ee, bunların başında tabii çok sevdiğim e, Karl Kautsky gibi, Karl Liebknecht gibi, Leo gibi e, çok önemli siyasi figürler var. Açıkçası provaya başladığımız zaman, e, oyuncu seçmelerinden sonra provaya başladığımız zaman bu e, on bir farklı karakteri oynama fikri bende biraz bir korku yarattı. Yapabilir miyim, olabilir mi diye, ama burada Yüksel Hocam'ın tabii çok fazla e, bir emeği var. O da şudur ki çok rahat bıraktı beni. Yani oyuncu olarak bir oyuncunun beklentisini tamamen karşıladı diyebilirim. Çünkü o rahatlık sizde olduğu zaman siz de e, onun istediğine yakın bir şey çıkartabiliyorsunuz ya da onun istediğine benzer bir şey çıkartabiliyorsunuz. Bu yüzden çok rahat ve güzel bir prova süreci geçirdim kendi adıma. E, Rosa Luxemburg çok önemli bir siyasi figür ve e, aslında ben hani günümüze baktığımız zaman günümüzdeki e, kadın figürünün ve yaşadığı, çevresinde dolanan yaşadığı sıkıntıları baktığımız zaman bunu bin dokuz yüzlü yıllarda e, o sıkıntıyı yaratan kişileri oynamak çok daha farklı tabii bu oyunda. Hani benim açımdan çok e, farklı ve e, ilginç bir deneyim oldu. O yüzden burada e, prova sürecinden e, premier sürecine gelene kadar olan kısımda çok inanılmaz fazla şey öğrendim ve bu konuda çok da mutluyum. Günümüze de çok benziyor. Yani Rosa'nın yaşadığı sıkıntıları günümüzde hala yaşıyor e, kadınlar e, ve hani bunu bin dokuz yüzlü yıllarda yaşatan biri olmak ve buna ters pencereden bakabilmek e, çok acayip bir his oyuncu olarak. E, bazı şeyleri daha farklı anlayabiliyorsunuz ki ben e, Rosa'yı bilen ama hani şu anda bildiğim kadar bilmeyen biriydim bundan dört ay önce prova öncesinde. Ama e, Rosa'nın karşısındaki birini oynayarak Rosa'yı anlamak emin olun çok daha e, Çok daha faydalı bence diye düşünüyorum.
Siz ikiniz bu, bu inatçı kişiliklerinizle Alman Sosyal Demokrat Parti'nin Frauenzimmer'isiniz.
O zaman Frauenzimmer'e, yani sırlarla dolu kadınlar odasına ve devrime.
Ben Deniz Eylem Çubuk. Ee, Rosa Lüksemburg oyunu benim ilk profesyonel oyunum olacak. Ee, yeni mezun oldum. Üç ay sonra bu teklif geldi. Çok sevindim. Ee, bu oyunda on bir farklı karakter oynuyorum. Clara Zetkin, Louis Kautsky, Clara Zetkin'in oğlu, savcı, faşist bir savcı, gardiyan gibi gibi birbirinden farklı karakterler oynuyorum. Ee, prova süreci çok verimli oldu. Çok güzel süreçler yaşadık. Premier tarihimiz daha önce olacaktı. Ee, Covid'den dolayı biraz uzadı. Ee, Rosa güçlü bir kadın, meselesi olan bir kadın ve nesilden nesile aktarmak istediğimiz bir hikayesi var. Yani hayran olmamak elde değil. Birçok şeylerle savaşmak zorunda kalmış. Kadın olması, Yahudi olması ve fiziksel bir engeli var. Bunlara rağmen çok çok mücadele etmiş ve hayran kalmamak elde değil. Bir taraftan evet çok şey değişti, bir taraftan da sanki yani devam ediyor. Söylediklerim çok evrensel. Bu biraz üzücü. yüz elli yıl önce doğmuş bir kadın. Bir umut olacak ve biz Sol Sahneyi kurduk. Şu an Sol Sahne'nin müdürlüğünü yapıyorum. Oyunun da asistanlığını yapıyorum. Tabii bu işin mutfağında olmak da ayrı bir keyif.
Anna Maçke ve Otto Angelman adlı gazeteciler olduğumuzu söyledik fakat bize inanmadılar. Ama sonra beni bir şekilde salıverdiler.
Ee, Leo nasıl?
Leo?
Sol Sahne, e, Rosa Lüksemburg projesinden sonra e, kurulan bir e, tiyatro grubu. E, çünkü Rosa Lüksemburg e, benim hayalimdi. Yani yıllarca, yani hakikaten bu yıllarca laf olsun diye değil, on yıllarca üzerinde çalıştığım bir projeydi. Arkadaşlarım da benimle birlikte olunca o zaman biz bu projeyi yürütebilmemiz için bir isim altında olmamız lazım. Yine kendimi tanıtmam gerekirse benim kırk ikinci yılım bu yıl devlet tiyatrolarının kadrolu sanatçısıyım. E, tiyatronun içindeyim. O zaman hayallerim bir tanesi niye kendi tiyatrom olmasındı. Ve evet, bu tiyatromuzu kurduk. Arkadaşlarımla birlikte de ortak karar vererek Sol Sahne adını da almış olduk. Çünkü her anlamda yerimiz belli olsun, yönümüz belli olsun. Evet, Sol Sahne. Bir komünist ve bir komünizm düşüncesinde olan biri olarak Rosa Lüksemburg zaten tarihsel kişiliği ve kimliği ve mücadelesiyle hep aklımdaydı ve Bir günde tesadüfen bir film de izleyince, seksen yedi yapımı Margaret Van Trotten'ın e, yazdığı, yönettiği bir filmde izleyince o filmden çok etkilendim. Sonra ben bu e, filmden acaba e, bir oyun çıkarabilir miyim düşüncesiyle ilk projem aslında kafamda e, gölge tasarımcı rejisiyle, gölge tasarım rejisiyle yapabileceğim tek kişilik bir Rosa Luxemburg'tu ve buna bir kontrbas dahil olacaktı. O proje hep aklımdaydı. Sonra onu e, bir şekilde evirdim, çevirdim. E, bunu üç kişiye getirdim ve kontrbasım da dahil. Burada kontrbas benim için gerçekten dördüncü karakter. Oyunda üç karakter izleyecek gelen misafirlerimiz ama bir dördüncü karakterimiz de kontrbas. Ama sonra bunu geliştirerek üç kişilik oyuna da çevirince e, o yıllarca o düşündüğüm e, oyunu da e, hayata geçirmiş oldum. Ama hemen şunu da söylemeliyim. E, ben bu oyunun metnini Margaret Van Trotten'ın Almanya'daki ajansına göndererek O N K Ajans üzerinden onayını da aldım. Yani onların tekstimi e, beğenmiş olmaları da gerçekten bir gurur verici. Çünkü kolay bir iş değildi bu iş. Ama sanıyorum arkadaşlarımın da çok özverili, oyuncu arkadaşlarımın özverisiyle bugün göreceğiz başardık mı başarmadık mı ama ben başardığımızı düşünüyorum.
İsyan çok daha geniş bir alana yayılacak.
Çarlık düzeninin sonuna geldik sayılır.
Özgürce kendi iradesiyle hiçbir şeyin manipülesine girmeden hatta isyan ederek kendi Komünist Partisi'nde kurabilecek kadar da gücü olan bir kadın, ölümü göze alabilecek kadar da güçlü bir kadın ve Spartaküs hareketini de devreye sokacak kadın. Neyle mücadele ediyor? Dünya barışı için. Savaşmayın diyor. Yani komşunuzu e, gereksiz bir şekilde öldürmeyin diyor. Yani bundan daha ideal bir bakış ne olabilir? Günümüzde görüyoruz kapımızın dibinde şurada savaş. Bunu bugünlere taşıyabilmek bence en büyük bizim misyonumuzdu yani. Vazifemiz. Hem siyasi görüşüm olarak da hem de dünya görüşü olarak evet. Nazım'ın da dediği gibi bugün için bir zeytin ağacı, yani yarın için dikmeyeceksin. Bugün için, bugünden itibaren biz bu inşayı kuramazsak çok geç olacak. Gerçekten dünyanın gidişatı, yani sadece ülkemizden değil, dünyanın gidişatı da oraya ve kapitalizmin geldiği nokta ve hala yani öyle ya da böyle bir faşizmin ülkemizin üzerinde nasıl bir kara bulutlarla dolaştığını ve dünya üzerinde de bu e, milliyetçi kavramın e, olduğunu görürseniz o zaman e, Rosa Luxemburg'un tam da zamanı ve yeri. Buradan oyunu izleyen insanlar inanıyorum ki e, bir şeyleri düşünerek çıkacaklar buradan. Belki sorgulayacaklar.
Evet ya ben ne yapıyorum ya da şimdi ne yapayım yani, yoksa buradan çıkıp konuşa konuşa böyle hemen aracına ya da metrobüsüne binip gitmeyecek. Belki yanındakiyle konuşacak. Ne oldu ya? Şimdi bir dakika biz ne yaptık ya da ne yapmışız? Bunu sorabilirlerse oyuncu arkadaşlarımın o gücüyle biz bunu ispat edebilirsek benim gözüm açık gitmez.
Hem de bana sormadan. Ne parti başkanına ne de başka birine özgürlüğüm için dahi borçlu olmak istemiyorum. Özellikle de partiye para lazımken.
Leo gibi seni de Sibirya'ya gönderebilirlerdi Rosa. Ve Sibirya seni öldürürdü.
Burada e, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde, Ruhi Salonu'nda e, Mayıs ayında, ayında iki oyunumuz daha var. E, yirmi altısında e, İzmir'e gidiyoruz, misafir oluyoruz. Sonra e, yine Mayıs'ta Caddebostan Kültür Merkezi'nde bir oyunumuz daha var. E, ilgiyle izleyen ve bize destek vermek isteyen arkadaşlarım e, çalışmalarını sürdürüyorlar. Avrupa ayağını e, ve dünyaya açılmayı çok önemsiyorum. Bunun için de bağlantılarım var. Onlardan bir tanesi çok değer verdiğim bir arkadaşım geliyor. Özellikle Ankara'dan sırf bunun için geliyor. Ee, sanıyorum onunla birlikte bir kolektif birleşmeyle e, bizim Avrupa'nın her noktasına götüreceğini düşünüyorum uzun uzun turnelerle. Ama ben bunun Küba'ya da gitmesini istiyorum, Moskova'ya da gitmesini istiyorum. Ama öncelikle Berlin'e gitmek istiyorum. Çünkü arkadaşlarıma söz verdim. Rosa'nın mezarına gidip o karanfili bırakmamız lazım.
Beni hiç tanıyamamışsınız. Hem de hiç.
Bu hafta dinleme önerilerinde Alman besteci Kurt Weill'ın bir kısmı Rosa Luxemburg'un anısına yazılan Bertolt Brecht şiirlerini müzikle buluşturduğu bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli The Berliner Requiem adlı bestesine yer veriyoruz. Savaşın bitiminin onuncu yılında radyo siparişi üzerine hazırlanan ve politik içeriği nedeniyle yayını bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına ertelenen Berliner Requiem, Brecht'in savaşla ilgili şiirleri üzerine oluşmaktadır. Savaşın unutulan asker ve sivil kurbanlarını anlatan şiirlerinin özel bir teması da yüzleri belli olmayan savaş kayıpları ve cesetleri fark edilmeyen bir yere atılan şiddet suçlarının kurbanlarıdır. Bestenin ikinci ve üçüncü kısımlarında yer verilen şiirler, vahşice katledildikten sonra bedeni kanala atılan Rosa Luxemburg'un ölümü üzerine yazılmıştır. Weill'ın kendi ifadesiyle çağdaş insanın ölümle ilgili duygularını dile getiren seküler bir ağıt olan yirmi bir dakikalık parça, Nazi iktidarına kadar Alman radyolarında defalarca çalınmıştır. Bugüne kadar pek çok ünlü orkestra tarafından seslendirilen Berliner Requiem'in Lüksemburg'un ölümünü anlatan Boğulmuş Kız baladı, David Bowie tarafından kısmen uyarlanarak çeşitli albümlerinde yayınlanmıştır.
Bu haftaki okuma önerimiz ise yirminci yüzyıl Alman edebiyatının önde gelen kadın yazarlarından Anna Segers'in kapsamlı romanı Ölüler Genç Kalır. Romanın bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasını kapsayan hikayesi, bin dokuz yüz on sekiz Spartakist ayaklanmasına katılan Erwin adlı genç bir komünistin yargısız infazı etrafında örülüdür. Arka planında Almanya'yı istikrarsızlığa sürükleyen Versay Anlaşması, Hitler'in seçimle iktidara gelişi, şaibeli Reichstag yangını, Yahudilere kanlı ve ölümcül saldırıların yapıldığı Kristal Gece gibi gelişmelerin büyük bir gerçekçilikle anlatıldığı romanda Erwin'in katledilişine dolaylı olarak dahil olan aristokrat, burjuva, proleter ve köylü katmanlar tüm çıplaklığıyla gözler önüne serilir. Nazizmi iktidara getiren koşulların eksiksiz bir panoramasını çizerken söz konusu sınıfların gündelik çıkarlarını karşı karşıya getiren Ölüler Genç Kalır, geçmişe dair bir anlatı olsa da sosyalist Anna Segers kurtarılması gereken bir gelecek olduğunu hatırlatır.